Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu dağınıklığın sebebi yatak odasını temizliyorum. Canlar şöyle bir yatağın şeklini değiştireyim dedim ama bu şekilde hiç olmuyor. Çünkü çok kapının önüne denk geliyor. Şöyle halı buraya gelecek ama halı yeri kalmıyor. En iyisi eski haline çevirmek. Böyle altını temizledim. Tozunu aldım, süpürdüm. Burayı da süpürdüm. Vileda yaptım. Olmadı ya. Eski haline çevirmem gerekiyor. Anne. Su mu içeceksin efendim? Cana şu şekilde eski hale getirdim.
Anne, anne.
Efendim annem, efendim. Tamam geleceğim.
Anne de.
Geleceğim, bekle.
Anne de.
Şöyle Cana. Oğlum az aç yavrum. Böyle yatak örtüsü takımı vardı şu şekilde fotoğrafta göründüğü gibi. Pike takımı. Onu bantlayacağım şimdi.
Oraya değil anneciğim, bak buraya. Bak buraya. Oraya değil oğlum, bak buraya. Emirhan buraya. Emirhan orası yırtık değil annem, buraya.
Anne.
Bak burası. Hı hı. Oğlum buraya bak.
Anne.
Efendim. Oraya mı yapmak istiyorsun?
Ne?
Oraya mı yapmak istiyorsun? Hı. Al bandı açabilirsin. Ağzında ne var? Ağzında. Sakız mı? Ee.
Emirhan'ın kırdığı ayna görünüyor mu onu bilmiyorum. Heh, göründü. Şunu şöyle koyayım. Şimdi tesbih ve şey çıktı. Of.
Şöyle. Evet canlar, orayı o tarafı komple süpürdüm. Şimdi burayı sileceğim. Sildikten sonra da o tarafı yerleştireceğim. Parkesini silmedim. Niye silmedim diye soracaksınız. Burası nemli bir ortam. Parkeleri sildikten sonra malum şey çıkıyor, akrepler çıkıyor. Bilmiyorum. Sizin orada da var mıdır yok mudur ama bu şehirde böyle. Yani bu evde böyle. Şimdi diğer şehirler için konuşamam şimdi. Şöyle temizleyeyim. Emirhan neredesin oğlum? Hı? Gel.
Ne?
Gel bak burada kamera var gel. Gel bay bay yap gel.
Anne ben.
Sen de mi sileceksin? Al bu kuru bezi al sen sil.
Aha.
Sen de kuru bezi buraya sil. Al. Böyle çekeyim.
Anne anne
Hayır burayı, orası o ıslak olur. Sen burayı sil bak. Sen de burayı sil.
anne anne.
Bak ben ıslatayım.
Aa.
Bak sen de bu şeylerin üzerinden geç. Aferin.
Anne anne. Aa.
Anneciğim olmaz o içinde deterjan var. Hayır hayır yapma kuzum üstüne dökülür. Şöyle Allah'tan içini falan temizledim. Video çekmeden önce sadece kapakları falan kaldı. Dışı kalmıştı. Altı kalmıştı.
Emirhan ne bulduysa atıyor tabii. Burası genelde makyaj malzemelerimin olduğu alandı. Emirhan su dökülür annem, yapma. Emir suyu elleme, tamam mı? Hı? Su dökülür bak, ıslak olur. Kuru bezi ver bana sen. Hı? Bunu elleme, asıyor.
Anne.
O patik olmuyor senin küçük. Ne patiği? Gel bana yardım et, bunu teknik oraya koyalım. Gel. Gel. Ama su dökülür bak.
Anne. Evet. Emre hayır yeter. Anneciğim o kadar ıslatma yeter.
Anne.
Aa, sıçtı.
Anne.
Al sen bunu al.
Anne.
Efendim oğlum ağzına koyma.
Of anne.
Tamam güzel biliyorum ama ağzına koyma o kadar.
Anne.
Sen?
Anne.
Sen ne yapıyorsun? Tamam.
Oh.
Tamam o. Şöyle bir yerdeki kitapları falan toplayayım ben. Siz de Emirhan'ı izleyin o sırada. Bilmiyorum şimdi ne yapıyorum çünkü. Emre suyu elleme bak. Elleme. Orayı sil.
Anne.
Orayı sil oğlum.
Ben en iyisi sizi hızlandırayım, yoksa bu şekilde olmayacak.
Üstüne koy gel. Al. Azıcık dinleneyim dedim ama Emirhan sağ olsun bırakmıyor. Keşke birazcık esse ya. Yaprak kımıldamıyor burada. Böyle de tek başıma konuşunca sanki kimse yokmuş gibi hissediyorum. Hani videoyu izledikten sonra fark ediyorum. Çok yoruldum ve çok sıcak. Annem yeter kuzum. Saat şu an herhalde 1:30, belki de 2'ye geliyordur, bilmiyorum, bayağıdır bakmadım saate. Sadece cam kaldı. Perdeleri makineye atacağım ve bu sandıklarımı oraya koyacağım. Şu hurçların altı temiz ama yine bir şey çıkarıp bakmak istiyorum. Oraya kadar da artık bilmiyorum bir şey olur mu? Kaç saniye olmuş ki? Kaç dakika? 3 dakika olmuş. Aslında bu şekilde soru cevap da yapabiliriz canlar. Merak ettiğiniz sorular falan olursa hepsini yorumlar kısmının altına yazın. Ama bunun üstünde bir şey mi vardı hatırlamadım ya. Evet, şu kutu varmış. Şöyle. Siz göremiyorsunuz. Böyle hafif biraz kaldırayım. Bu şekilde iyi. Şimdi mi anne? Aa, şu güllü kokulu tespihi çok seviyorum. O mis gibi kokuyor. Hatta şunu şuraya asayım. Namazdan sonra çekiyorum. Başka ne var? İşte ıvır zıvır var. Falan da filan. Hoppa. Demiş düşersin yapma. Tamam mı? Emran elleme düşer. Şöyle. Ve oraya ne gelecek ya?
Şöyle sandık geliyor. Heh, oraya koy atmış.
Anne anne. Anne ha?
Aferin. Sen mi koydun? Bunu da buraya koyuyorum canlar. Çünkü Emirhan şey yapıyor. Pencerenin üstüne çıktığı için bunu bu şekilde koymak zorundayım. Hani bunun burada sandığın üzerinde ne işi var diye sormayın. Emirhan için yapıyorum. Şöyle. Böyle bir de bir yerde çantam var. Demiş kay annem. Aslında bu şekilde daha iyi oldu. Başka ne gelecek diye düşünürken. Buraya da canlar gündelik kullandığım elbiseler falan filan geliyor. Şu şekilde. Evet. Burası oldu. Şimdi bu tarafa geçebiliriz. Emirhan, ne yapıyorsun anne?
Anne.
Hı?
Anne.
Efendim? Hayır, uyku zamanı değil oğlum. Uykusu geldiğini dile getiriyor.
Anne.
Şöyle canlar.
Anne. Anne.
Ver onu.
Anne.
Teşekkür ederim.
Anne.
Efendim kuzum.
Ben geldim.
Sen hoş geldin.
Anne.
Efendim. Böyle yukarıdaki camları falan sildim.
Anne ne? Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Ne?
Hangisi?
Ne? Anne ne?
Sandalye oğlum.
Ne?
Çıkmak istiyorsan çıkabilirsin.
Ne?
Ha.
Anne ne? Ne?
Ama dikkat et düşme.
Anne ne?
Dikkat et düşme.
Anne. Anne.
Tamam mı?
Ne?
Tamam.
Anne.
Efendim.
Ne?
Dikkat et düşme bak oğlum.
Anne. Anne. Anne.
Hayır o bana lazım.
Anne.
Yok oğlum. Zararlı o.
Anne. Anne. Ne?
Otur. Böyle kalkıp kameraya bakabilirsin bak. Yatak odasını komple temizle 3 saat sürdü desem tam karanlık çıkıyormuş bayağı. Desem inanır mısınız canlar? Çünkü Emirhan bir saniye bile ayağımın altına geçmiyordu, bırakmıyordu. Bayağı bir zordu. Camını da temizledikten sonra perdeleri makine atacağım. Bu sefer yatak odası bitmiş oldu.
Yarın günlerden pazar. Yarın da oturma odası salonu yaparım. Bu şekilde yavaş yavaş. Sıktım oğlum ben.
Anne anne ya.
Hayır annem sıktım.
Ya.
Hı? Ne o? Emre kalsın kalsın. Hayır bebeğim.
Anne be.
Hayır, bunu bebekler alamaz. Bu bebeklere zararlı.
Anne.
Hayır. Bak tarafa geç. Alıp katlayacağım salonda çünkü salonun en müsait yer. Katladıktan sonra makine atacağım. Çok kirli değiller zaten ama yine de bir tozu falan gitsin istiyorum. Bu şekilde yeri de süpürdüm, bitti. Halısı ıslak. Halısı kuruduktan sonra süreceğim. Canlar, ben size yatak odasının camını ve camını sildikten sonra perdesini çıkardım zaten. Evet canlar, böyle bu da Emirhan'ın son şekli. Emirhan elini duvara vurma. Göster teyzelere bir. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Çek ayağını, çekiyorum, çek. Ben camı ve camları temizledikten sonra perdeleri çıkarırken o da boş durmamış gitmiş. Hayır duvara vurma, hayır. Bekle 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 bakayım üstüne.
Anne. Ha?
Tamam. Duş alacaksın zaten, böyle olmaz.
Anne mi? A?
Evet duş alacaksın. Bu ne hal?
Ha?
Bu ne hal?
Ha? A?
Bakar mısınız o ayaklara ya?
Anne. Anne mi?
Efendim.
A?
Tamam.
Anne.
Hı. Tabii burayı önce yapmış. Ya. Boş kalmayıp bir de kaşıkları ellemiş ya. Ay vallahi. Bana bir sürü iş çıkardı Emirhan'a.
Anne.
Evet canlar, eşim gelirken pazara uğramış. İki bağ deme şey almış. Pazı. Onu koparma, marul değil anneciğim, koparma dur.
Anne.
Şimdi temizce yıkadıktan sonra toprakları bir arındırayım böyle. Aralarında mutlaka vardır. Annem koparma şey.
Anne ne?
Pazıdır pazı oğlum.
Of, anne ne? Mama mama.
Marul değil, marul değil şöyle. Yaprakların arasında mutlaka toprak vardır. Tertemiz yıkadıktan sonra şurada sıcak su kaynattım. Leğen içinde dinlensin. Şöyle tertemiz yıkadım. Leğenin içine aldım bunları böyle. Şimdi sıcak suyu dökeceğim üstüne. Bismillah. Bu da biraz ağırmış. Bismillah. Bu şekilde iyice dinlensinler. Dibine böyle lezzetli oluyor. Şöyle koyayım. Şöyle fazla. Aa, bu büyükmüş bak. Şöyle bıçak nerede ki?
Bu şekilde de iç harcım var. İç harcı arkadaşlar hepimizin bildiği tariften gidiyorum ben. Hani içinde yine ne var diye soracaksanız bulgur, pirinç, soğan, salça, yağ, baharatlar falan var, o kadar. Et suyum yoktu koymaya. Şu şekilde. Asma yaprağından daha lezzetli oluyor bana göre. Yani tadı gayet güzel. İnşallah açılmazsa. Şöyle mis puding. Şöyle. Mis mis. Ben bunu az önce açmadım mı ya? Bunu böyle saramam çünkü çok büyük bunlar böyle. Bunları bir sarayım. En sonunda bunları sararım. Bugün de normal günlük rutin işlerimi yaptım canlar. Ama çok yoruldum. Yatak odamı işte gördüm. Vlogda göreceksiniz. Penceresini de sildim. Perdesini attım makineye. Diğer odaların perdesini yıkasaydım elim yetişmeyecekti. O yüzden dedim pazar gününe kalsın. Çok büyükmüş canlar. Şöyle yapayım. Ayağım uçtu. Şurada da çayım var. <clears throat> Böyle bir iki tane size göstereyim. Daha sonra sıkılmayın diye hızlandırmayayım en azından. Çünkü vlogların altına yazıyorsunuz. <clears throat> Hızlandırma olmasın diye çok söyleyenler oluyor. Sıkılırsınız diye düşünüyorum canlar. Vloglarımı da uzun tutmam gerekiyor. Çünkü izlenme saatim dolması gerek. Şu şekilde. Böyle sarımsaklı yoğurt da çok güzel oluyor. Hiç denediniz mi? Ya da var mısın oralarda? Bir yudum çay. Çaysız asla diyenlerdenim ben de. Kahve de olur aslında ama kahve pek sarmıyor beni. Bu şekilde canlar. Ay belim yoruldu valla. Emirhan da öğlen uykusunda yattı. Böyle kendi kendime konuşunca bir tuhaf insan hissediyor kendini gerçekten. Yani izliyordum YouTube çeken insanları. Ne var ki diyordum ama çok zormuş. Gerçekten anladım. O zaman canlar videonun devamında görüşürüz.